Arkadaşlar hepinize merhaba. Umarım iyisinizdir. Bugünkü videomda sizlere Almanya'da çok yaygın olan bir eğitim modelinden bahsetmek istiyorum. Üniversite bünyelerinde olan Duale Studium. Duale Studium hem üniversite hayatını hem iş hayatını birleştiren, belli bir kombine getiren Almanya'da çok etkili ve yaygın olan bir eğitim sistemidir. Bu eğitim sistemi bazen 3 yıl bazen 4 yıl sürebiliyor. Bölümden bölüme değişiklik göstermekle beraber. Uygulanış çeşitleri de farklı olabiliyor. İki tanesini ben bizzat deneyimlemiş bir insanım, şahit olmuş bir insanım. Frankfurt'ta oturduğum bölgede endüstri bölgesinin içinde bir üniversite vardı. Küçük bir üniversiteydi. Endüstrinin kendi ihtiyaçlarını karşılayacak kalifiye elemanlar yetiştirmek üzerine, yani üst düzey üniversite mezunlarını yetiştirmek üzere kurulmuş 4-5 bölümü olan, bir iki de yüksek lisans programı olan bir üniversiteydi. Orada üniversite eğitim almak isteyenlerde şöyle bir model uygulanıyordu. Gün içinde bildiğimiz tam zamanlı olarak iş yerinde çalışıyorsunuz. Akşamları ikişer saatte derslere katılıyordunuz. Cumartesi günü tüm gün derslere katılıyordunuz. Bu yaşadığım bölgede bir mali müşavirlik bürosunun açtığı bir ilandan örnek verebilirim. Orada da açık öğretim usulü gidiliyor. Hafta içi normal büroda çalışıyorsunuz. Mali müşavirlik bürosunda çalışıyorsunuz. Akşamları da esnek bir şekilde her gün çalışmanız gereken bir programınız var ama belli bir saat yok. Tamamlamanız gereken 6 aylık periyotlarda kredileriniz var ve sınavlarına giriyorsunuz. Bir diğer uygulanış şekilde bazen işte 3-4 ay okula gidiyorsunuz, 3-4 ayda iş yerine gidiyorsunuz. Ama bir 3 yılda uygulanan bir şeydir. Az önce mali müşavirlik örneğini verdim ya, Türkiye'de mali müşavirler yetiştirilmek üzere eleman aranıyor dediği zaman sömürüyorlar. Burada öyle bir şey yok arkadaşlar, maaşınızı alırsınız. Yani asgari ücretten aşağı zaten bu değil. Yani dual studium bir maaşınız var, tam zamanlı çalıştığınız için ona göre de sigortanız var. O Türkiye'deki mali müşavirlerin yaptığı negatif algı burada aklınıza gelmesin. Şimdi dual studium'un ne olduğunu anlattıktan sonra 10 tane faydasını sizlere söylemek istiyorum. Birinci ve en önemli faydası pratik deneyim kazanma. Şimdi mesela biz Türkiye'de 4 yıl okuduktan sonra iş hayatına giriyoruz ya. İsterseniz bir bocalama yaşıyoruz, isterseniz bir uyum sağlamada belli bir süre zamana ihtiyacı duyuyoruz. Veya da çok ucuz paralara uzun bir müddet çalışmak zorunda kalıyoruz. Çünkü yeterli deneyimimiz yok diyor. Ama Almanya'da da doğrudan üniversiteye gidip de sonrasında iş yerine gitme durumu da var. Normal üniversite eğitimi. Ama şimdi konumuz dual studium. Dual studium'da öyle bir şey yok. Zaten sen ilk baştan beri iş yerindesin. Düzenli bir şekilde işe gidiyorsun. İşin paralelinde üniversiteni okursun. Ondan dolayı çok ciddi bir pratik deneyime sahip oluyorsun. Hatta şunu iddia edebilirim ki ne? Üniversiteden 3 yıl, Almanya'da üniversiteden 3 yıl olduğu için mezun olup da bir işe başlayan insanla o kişiyle aynı dönemde, yani onun mezun olduğu zamandan sonra dual studium'a orada başlayan bir insan 3 senenin sonunda hemen hemen aynı seviyededir diyebilirim. Ha, üniversiteyi okuyup da işe başlayan insan belki biraz daha iyi olabilir, ön teorik bilgisi olduğu için.
Ama bu arkadaş da 3 yılın sonunda üniversitesini bitireceği için okulda öğrendiklerini bizzat uygulama şansı olduğu için hemen hemen aynı seviyeye gelirler diyebilirim. İkinci en büyük avantaj yüksek istihdam olanakları. Almanya'da yaşamak zaten başlı başına bir avantaj çünkü çok ciddi bir eleman açığı ama dual studium'da zaten o iş yerinde 3 sene veya da 4 sene çalışacağın için mezun olduğun zaman da %99 ihtimal orada çalışmaya devam ediyorsun. Ve yani işsiz kalmak veya da orada işe alınmama gibi bir şey söz konusu değil. Zaten bu programı açan işletmeler bu ihtiyaçlarını göz önünde bulundurarak açıyorlar. Bundan dolayı da yüksek bir istihdam olanakları en büyük avantajlardan biridir. Üçüncü en büyük avantajı maddi destek. Hani dedik ya, burada tam zamanlı çalışıyorsunuz. O tam zamanlı çalışmanızın karşısında en kötü ihtimal size bir asgari ücret vermek zorundalar. Asgari ücretten aşağı zaten veremiyorlar. Yani asgari ücretten fazla veriyorlar, onu da söyleyeyim. Yani bu ne demek oluyor? Bir maaşınızın oluyor olması demektir. Hatta Türkiye'de, Almanya'da üniversite eğitimini yapmak isteyen insanlar için en büyük avantajı şu. Bazı insanlar mesela gelmek istiyor ama işte bloke hesap açacak parası yok. Bloke hesap açmasına gerek kalmıyor çünkü bu sözleşme aldığı zaman belirli bir maaş olacağı için buradaki geçimini garantileyebiliyor. Bu da Türkiye'deki insanlar için çok daha büyük bir avantaj. Dördüncü büyük avantajı teorik ve pratik eğitim dengesi. Şimdi sadece okulda kuru kuru dersleri görmediğiniz için aynı zamanda iş yerinde de onları uygulama fırsatı yakaladığınız için hem özgüveniniz artıyor hem kafanızdaki teorik bilgileri iş yerinde uygulama şansınız oluyor. Bu da sizlere iki yönde gelişmenize vesile oluyor. Okuldaki teorik bilgileri pratiğe uyguladığınız için diğer arkadaşlarınızdan daha iyi öğrenmenize vesile oluyor. Beşincisi profesyonel ağ kurma avantajı. Daha okulun en başından beri iş yerine gittiğiniz için orada yöneticilerle tanışma fırsatınız oluyor. Sadece çalıştığınız kurumun yöneticileri değil, diğer şirketlerin yöneticilerini de tanıma fırsatınız oluyor. Ve da diğer şirketlerde yaptığınız görüşmeler neticesinde belli ağlar kuruyorsunuz. Sonuçta diyelim makine üreten bir firmasınız. Bu makinenizi üretmek için belli diğer şirketlerden parçalar alıyorsunuz. Veyahut da diğer şirketlerle bir şekilde iletişim halindesiniz. Toplantılar oluyor, seyahatler oluyor. Bu da şöyle bir avantaj sağlıyor. Çok farklı sektörde, çok farklı insanlarla profesyonel ağlar kurmanıza vesile oluyor. Bu da büyük bir avantaj. Altıncı büyük avantajı ise kariyer olanaklarını çok erken planlamanıza vesile oluyor. Zaten iş yerine giriyorsunuz ya, iş yerinde yaptığınız aktivitelerden, yaptığınız işlerden kendiniz hakkında neyi daha çok sevip neyi daha çok sevmediğiniz hakkında bir bilgi oluşuyor. İş yerinde de hangi departmanı seveceğiniz, hangi departmanı sevmeyeceğiniz, bir önceki maddede anlattığım gibi diğer şirketlerle olan iletişimi de göz önünde bulundurduğunuzda kafanızdaki kariyer planı daha çok netleşiyor, belirsizliğiniz azalıyor.
Bazı insanlar üniversitenin son sınıfına gelmiş, mezun olmuş, hala neyi yapacağını kestiremiyorken siz birinci sınıftan itibaren profesyonel iş hayatının içinde olacağınız için bu sorununuz %90 azalmış oluyor kendisini gerçekleştirmek isteyen insanlar için. Yedinci büyük avantajı, gelişmiş becerilere sahip oluyorsunuz. En başından beri eğitim ve iş hayatı beraber olduğu için mesela şimdi bu bölüm dual studium işletme alanında, mühendislik alanı ve de bilişim teknoloji alanlarında yoğun bir şekilde uygulanan bir eğitim programı olduğu için mühendisler işin sadece teori kısmı değil, bizzat hayatın içinde işi öğrendiği için hani işin yağını da öğreniyor, gerekiyorsa makineyi tamir etmesini de öğreniyor, parçaları söküp takmasını da öğreniyor. Muhasebedeki insan muhasebe uygulamalarını öğreniyor. Bilişim teknolojideki insan işin uygulamalarını öğreniyor. Yani buradaki mühendisler yani bizzat sahanın içinde olduğu için, yani o tulumu onlar da giyip işin içinde olduğu için bu önemli bir etki. Yani el becerileriniz de gelişmiş oluyor. Mezuniyetten sonra 3-5 ay sürecek o alıştırmalar iş hayatına birinci sınıftan beri başladığınız için çok daha etkili oluyor. Bir diğer arkadaşlar 9. avantajımız hem işveren için hem de çalışan için çok karşılıklı bir etkileşime vesile oluyor. Şirket ihtiyaçları oranında o eğitim programlarında kontenjan açıyor. Çalışan kişi de o eğitim programlarında kendi geleceğini inşa etmek için başvuruyor. Hem çalışan için hem işveren için güzel bir etkileşime vesile oluyor. İyi bir uyum yakalandığı zaman o kişi orada çalışmaya devam ediyor. Yani istihdam olanaklarıyla aynı şekilde düşünebiliriz. Ama işveren de gelecekteki projelerini göz önünde bulundururken gelişmiş insan kaynaklarına ihtiyaç duyuyor ya. Orada çalışanın da kendi geleceğini inşa etmek için, gelecekte işsiz kalmamak için, o işe ihtiyacı olduğu için orada çalışıyor ya. Bu ikisinin mükemmel bir uyumu oluyor. Şimdi yaklaşık 9-10 tane faydasını saydıktan sonra hiç mi dezavantajı yok bunun? Bunun biraz dezavantajları var. Yoğun geçiyor arkadaşlar. Vollzeit çalışıyorsunuz, tam zamanlı çalışıyorsunuz, artı yanında bir üniversite bitiriyorsunuz. Normal üniversiteler öyle değil. Eğitim saatleri Türkiye'dekine göre daha kısıtlı. Hem 3 yılda bitiyor hem de daha az ders yükleri var. Bunu söyleyebilirim. 3 yıl burada mesela isterseniz bütün derslerini 2 güne, 2,5 güne yığıp 2-2,5 gün boş kalabiliyorsunuz. Normal üniversiteye giden insanlar kendilerine daha çok zaman ayırabilirken bu bölümdeki insanlar kendilerine daha fazla zaman ayıramıyor. Çünkü iş hayatı ve okul hayatını beraber götürmek zorundalar. Bu birincisi. İkincisi, benim gözümde çok büyük bir sıkıntı olmamakla beraber uygulama ağırlıklı bir bölüm olduğu için teorik olarak esnekliği yok. Üniversitede istediğin ders seçimlerinde belli bir esneklik olabiliyorken iş hayatında olduğun için fazla bir esnek değilsin. Bir diğer sıkıntılı olan şey arkadaşlar, çok yüksek bir disiplin gerektiriyor. Disiplini olmayan bir insan işten sonra yorgunluk deyip ders çalışmazsa, deneme sürelerini geçmezse aldığı bu sözleşmenin iptaline sebep olabilir. Ama şunu özellikle vurgulayabilirim ki ne? Türkiye'de aşırı çalışma şartlarına alıştığımız için Buraya geldiğimizde bunun avantajını yaşayabiliyoruz. Ben kendim Türkiye'deyken haftada 6 gün sabah 9 akşam 8 çalıştığım için Almanya'da tam zamanlı işimin yanında ekstra bir ek iş yapıyorum ve hiç yorulmuyorum. Çünkü Almanya'nın iş yükü benim kendi tecrübelerimde Türkiye'deki iş yükünün çok daha altında. İş yerinde bu kadar yorulmuyoruz. Şundan dolayı da bir avantajımız var. Yani yollarda çok fazla vakit de kaybetmiyoruz. Herkesin altında bir arabası olduğu için iş yerine çok rahat gidip gelebiliyor. Yani özetleyecek olursak Türkiye'den Almanya'ya gelmek isteyen bir genç arkadaş için gerek lisans düzeyinde gerek yüksek lisans düzeyinde dual studium mükemmel bir fırsat. Kesinlikle Almancanızı C1 yapıp bu işletmeler İngilizce isteyenlere de var. B2 de İngilizce yaptıktan sonra güzel bir şirkette dual studium alıp kendi Almanya'daki kariyerinizin ilk basamaklarını döşeyebilirsiniz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.